Thunderous rage! Thunder and lightning! I'm very frightening. You are not worthy! Wham! Bam! Super Slam! Thor who? I'm the goddess! Thunder might be loud, but lightning is lethal!
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün yanımda görmüş olduğunuz gibi Thor Bibi karakteri var ve Thor Bibi ile birlikte ustalık yolunun sonuna kadar geleceğiz. Altın 1'de 15.000 puandayım. Bu videonun sonunda 24.800'e ulaşıp ünvanımı tabii ki almak istiyorum. Bu artık 4. ustalık bölümümüz oldu. İlk 3 bölümün hepsine 2000 like'tan daha fazla like geldi. Ekrana zaten koyarım. Like atan, destekleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu bölümü de bir 2000 like yapalım. Ve sonraki bölümde hangi karakterin ustalığını tamamlayayım yorumlar kısmına şu anda yazabilirsiniz. Bu arada benim tavsiyem var yine Mecha Colt kostümünü almayı planlıyorum. Mecha Colt'la birlikte ustalık tamamlayabiliriz. Onun dışında farklı bir fikriniz varsa dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Taktiğimiz yine arkadaşlar Mortis'te yapmış olduğumuz gibi hızlı ustalık kasma taktiği. Karakterimi 700-800 kupa arasında sürekli yükseltip düşürüyorum. Karakteri 800'e kadar kasıyorum. Daha sonrasında 700'e düşüyorum. Yine aynı şekilde sonra yoluma hop başlıyorum arkadaşlar. Güzel bir zopayı vurdum adamlara. Şöyle bir tane daha vurmam lazım yalnız. Hadi be kardeşim, bir ulti alacaktık ya. Bu kadar olan Mısır'ı öldük ya. 700-800 kupa arasında maçlar bir tık daha rahat geçiyor arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde takılıyorum. Şimdi şöyle bir artık golümüzü atmanın vakti geldi. Bu map'in bir sıkıntısı var. Map açık arkadaşlar. Bu yüzden bibilik değil yani çok fazla ama hocam karşıya da zaten tank geldi yani ilginç bir şekilde. Normalde böyle komplar çok fazla gelmiyor. Kral selamünaleyküm. Şöyle bir oraya doğru, oh güzel vurduk. Oha, Poga düştü bile bu arada. Evet, bu da gitti. Şöyle bir tane, tamam ben vurmaya kalmadan onu da indirdiler. Hiper şarjımı aldım, ben ultimi de almak istiyorum. Böyle bir durum var. O vuruşu atsaydım alacaktım. Heh tamam şöyle. Aynen böyle, hop bir tane daha balon. Gel lan buraya, gel, kaçma lan. Buraya gel. Evet, bu şekilde arkadaşlar maçlar 1-2 dakika içerisinde bitiyor. Hızlı hızlı ustalığımızı kasıyoruz. Haydi bakalım Thor Bibi'mizle birlikte maçımıza girdik. Karşımıza Buzz geldi, Edgar geldi. İki tane tank olması biraz bir garibime gitti. Map açık yani arkadaşlar. Ben de çok rahat oynayabildiğimi söyleyemeyeceğim. Map açık bir harita olduğu için. Hocam sana şöyle bir vurdum, sen düştün. Güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle ben onun üstüne doğru bir gidiyorum hemen o zaman. O bir dakika, yardım lazım. Burada yardım lazım. Tamam şöyle balonu. Balon değil, çekiç. Çekicimizi sallayalım. Çekiçlendin dostum.
Öyle sana da bir hadi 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 hadi. Allah'ım dur lan, niye zıpladın lan adam? Zıplayarak mermi dodge'luyor. Değişik taktik yapıyorlar. Yapılıyor hocam böyle şeyler. Yakalayamadın. Yakalayamadın çocuk adam. Çekiç yine boşa gitti ya. Çekicin boşa gitmesi benim hoşuma gitmiyor. Şöyle bir tane daha vurdum. Evet, güzel bir şekilde killerimizi ala ala adamları döve döve 1-0 yaptık. Şimdi hiper şarjım da var benim. Ulti almam lazım. O hiper şarjı kullanmam için ultiyi aldım. Şöyle selamünaleyküm. Sen gel bakayım. Sen bir gittin bile. Tamam mı? Şöyle sana da bir vurayım. Şöyle seni... Oğlum öyle artık lan. Tamam. Aa, çekicimden kaçtı. Çok ayıp. Çok ayıp. Şöyle bir trick shot atacaktım. Önümü kırmış oldu. Yani sektirip gol atacaktım. Düz gitmiş oldu. Neyse, her türlü golümüzü attık. Güzel bir el oldu hocam. Haydi bakalım, bu sefer Cordelius'la Crow var. Birazcık sıkıntı karakterler bana. İki tane tank olduğu zaman rahattı. Bakalım şimdi neler yapacağız. Şöyle bir agresif. Oğlum orayı kırıyorum. Ben agresif oynayacaktım. Ben gidecektim buradan. Bir tane daha bir vurayım. Bir tane daha. Yok, vuramadım. Bahadır'ın Brock'la orayı kırması benim hiç işime gelmiyor. Ben oradan oynayacaktım çünkü yani duvar arkası yapacaktım. Neyse tamam dur. Ona göre oynarız kardeşim, bize hiç sıkıntı yok. Zaten map açık yani şu an ben o riskleri ala ala girdim bu moda. Şak, o da gitti. Yani al aşağı efekti bayağı bir güzel. Kanka sen onu yaptın da hani arkada ben varım ya, ben atacağım golü yani. Bence de bir tık ilginç değil miydi yaptığın hareket? İlginçti, evet. İlginçti Cordelius'cum. Öyle şeyler yapma. Evet, gösterdim ben burada kendime. Nasıl gideceğim ben buradan? Aynen de böyle. O Crow'dan gol geliyor. Crow'dan gol gelemedi. Hocam şöyle bir çekiç vurdu onu. Onu da vurdu. <laughs> Hocam be, hocam şöyle bir hiper şarjı açıyoruz. Hop ultiyle atıyoruz. Boş bir gol. Ne gerek vardı bilmiyorum ama yaptık yani bir şeyler. Öyle dümenden hareket. Hadi bakalım, maşallah karşıya hayvanat bahçesi geldi şu anda. Buzz, Bibi ve Fang. Yani bilmiyorum, takım olarak eritebiliriz gibi geliyor bana ama hocam bu adamları şöyle şart diye yakalıyorum. Bir tane daha vurabilir miyim? Hocam dilenci değilim. Balonumu almak istiyorum. Şöyle kilimi de aldım. Oo, tertemiz erittik bu arada. Helal olsun. Evet, onu da aldım. Onu da boş geçmiyoruz arkadaşlar. Evet, 15 saniyede gol geldi. Yalnız ulti falan aldıysalar tehlikeli olabilir. Evet, alamamışlar gibi duruyor. Of, Colt'tan tertemiz bir ulti. Öyle hiperimi atıyorum ben. Yardır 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 yardır. Gel buraya, gel gel. Kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok. Kaçış yok. Bu maç bu şekilde bitecek. Buzz, Crow ve Rico karakteri geldi karşıya. Bakalım ben şöyle sağdan bir direkt Rico'ya doğru bir yardırabilir. Oo, Buzz'ım geldi. Buzz'ı yakalayamadık. Buzz bizden kaçıyor. Buzz düştü orada. Çok güzel bir pas gelir mi aradan ama Rico onu fark etti. Rico çok sıkıntı şu an. Benim Rico'ya koşmam lazım. Hocam güzel zehirlendi zehirlendi. Jirov zehirledi onu. Hocam geliyorum o zaman.
Şöyle şak bir tane vurdum. Şak bir tane daha vurdum, o gitti. Şimdi bana bir can lazım hocam. Adam Rico heyecanlı hocam. Hızlı ve heyecanlı. Şöyle bir atayım sana bir, sen bir düş kral. Tamam mı? Sen düştükten sonra ben şöyle aksesuarı basayım. O adam bize onu atması iyi olmadı. Bir ulti gelir mi? Geldi. Tamam güzel, o da gitti. Şak bir tane daha vurdum. Oo, karşılıklı güzel ulti geldi hocam. Kazanan Colt. Hadi geçmiş olsun. 1-0 oldu bile. Bende hiper şarj artı ulti var. Kötü şeyler yapabilirim karşı takıma. Karşı takıma başarılar, kolay gelsin diyorum. Saldırıyorum o zaman. Saldım ben de. Tamam güzel. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha. He, öyle diyorsun. Geçmiş olsun. Boşa kanks. Öyle seni de aldım. Ama gol çıkmadı ya. Üzdü. Bu beni bir üzdü. Şöyle bir aksesuar basmam lazım. Bu can yoksa asla dolmayacak. Dolamadı da zaten. Zaten dolamadı da. Güzel bir gol mü geliyor? Geldi. Geçmiş olsun. Ne oldu? Karşı takım ne oldu? Hadi bakalım, Dynamike Pis Poco geldi. Vay, Pis Poco'yu görmüyordum karşımda bayağıdır ve Melody geldi. Melody ile çok fazla uğraşmak istemiyorum ama tam da benim olduğum tarafta ya. Böyle bir aksesuar yer miyim Dynamike'dan? Dynamike abiden bir aksesuar yer miyim? Şöyle seni bir indiremedik. 200 canı kaldı. Hoş olmadı. Şöyle ben yine bir Rush'a doğru bir gidiyorum ya. Onu yakaladık. Güzel. Şöyle onu da yakaladım ben oradan. Tamam. Bunu da yakaladım buradan. Hadi geçmiş olsun. Üçünü birden indirmiş olduk. Hiper şarjım var. Ultimi de alabilsem iyi olabilirdi ama bir vuruş mu var? Aynen öyle. Bayağı bir vurdum çünkü yani orada. Hocam ben geleceğim ama gelemiyorum. Dynamike'dan korkuyorum şu anda. Şak. Bir tane bir vurayım be. Allah rızası için. Hiper şarjı, ulti falan. Aha. Gol yiyoruz. Gol yiyoruz. Aha helal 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 helal. Güzel. Yemedik, kurtulduk. Bana bir ulti ya. Hadi be kardeşim be. Kimseyi yakalayamadım. Çok hızlı başladık. Devamı gelmedi. Tamam. Aa ulan ya ben adamları kesecektim. Yine içimde kaldı ki olmadı böyle. Evet, Colt, Tara ve bir tane de Edgar geldi. Ben şuradan şöyle bir selamun aleyküm derim oradan. Bir tane vurdum bile. Şöyle bir hop fake. Hop şöyle ikinciyi de vurdum. Bir tane daha vurabilir miyim ya? Ulti alacağım da. Of, karşıyı izle. Ulan karşıdakiler ne güzel gitti oradan ya. Evet, o da zehri öldü. 1-0 abi. Tamam, güzel bir başlangıç. 20 saniyede golümüzü bulduk serisinden. Şöyle yine yardırıp olayı bitirelim. Edgar atlar ama Edgar'a bir dikkat etmek lazım. Evet, Edgar'dan takım arkadaşlarımı savunmam lazım. Savunduk bile, geçmiş olsun. Bir tane itlemeyle işi bitti. Şöyle şuraya doğru attım. Tamam mıdır? Şöyle şunu da kestim. Tamam mıdır? Pas alayım bir. Keşke pas alsaydım. Tamam, güzel. Sıkıntı yok şu anda.
Hiperimi bastım. Şunu attım. Şunu attım. Haydi geçmiş olsun. Pasımı bir alayım artık ben. Şöyle sağa doğru golümü atıyorum ve bu maçı burada bitiriyorum. Oo, karşıda da Thor Bibi var hocam. Yalnız diğer ikisi var ya, beni tam patates edecek iki karakter yani. Hadi bakalım hayırlısı. Aynısı karşı Bibi için de geçerli. Hocam rozetleri niye takmadın? Hop. Adam şöyle bir şey attı ya. Ne gerek var kral ona ya? Diğerini alsana. Neyse ben şuradan bir baskı. Şöyle bir hocam ultiyi aldıktan sonra aynen o gitti. Güzel. Geri döner mi ona? Geri dönmesine gerek kalmadan golümüz geldi bile arkadaşlar. 1-0 yaptık. Temizinden hadi bir tane daha. Çok temizinden. Her temizinden hem de bak. Şöyle soldan yine ben açıldım. Tamam dur. Dur sıkıntı. Charlie sıkıntı. Charlie sıkıntı. Bahadır'dan güzel bir gol. Çok hızlı hocam. Yine çok hızlı. Colt ve Piper ikilisi var hocam. Şimdi map'i açarsalar var ya, bana kolay gelsin iyice. Senin o aksesuarını gördüm ben bastığını. Gözümden kaçmadı Dynamite'çım. Haberin olsun yani. Benden kaçmadı o. Ben onu yakaladım. Böyle şuradan bir sizi bir şak darlasam nasıl olur? Pas alabilir miyim? Evet, güzel güzel. Hızlı bir şekilde golü attı orada Bahadır. Bana vermesine bile gerek kalmadan. Dino'cum yine bastı aksesuarı. Hop yine yedi aynı fake. <laughs> Dino yapma be. Piper sinirlendi arkadaşlar. Dislike falan atıyor. Şöyle bir aksesuar basayım biraz. Dodge'lamaya uğraşmadan da ilerleyeyim. Şöyle bir tane de ben vurdum. Şöyle bir tane daha vurdum. Hadi öl artık. Güzel öldü ama topu attı ya. Topu attığı için hocam yapacak bir şey yok. Bekliyorum. Lan Piper ne güzel görmemiş. Sen nereden gördün benim oraya girdiğimi? Ay hiper dikkat dikkat. Dino'ya dik. Dino hiç vuramadı bu arada. Herkes dikkat etti hocam. Hiç sıkıntı yok gibi. Buradayım. Buradayım çocuk adam. Bahadır ultiyle attım pası bana. Tamam bu gitti. Ben hiperimi atıyorum. Allah dur lan, pas geldi bana. Pas gelmedi ya da şut geldi de ben bölmüş oldum yani şutu, neyse. Neyse golümüzü attık arkadaşlar. Yine güzel seri bir maç. Haydi bakalım Mortis, Fang ve Melody. Biraz barzo bir üçlü değil misiniz siz ya? Böyle bir üçlü olmamalı hocam oyunun içerisinde. Ama adamlar yapmış. Yapılabiliyormuş demek ki. Şu soldan bir yardırıyorum ben o zaman. Çocuk adam. Ona vurduk. Hedef Mortis miydi bilmiyorum ama. Ay arkada onu da vurduk. Bir daha git vursana. Adamsın ya sen. Sopa. Zopa adamsın Zopa. Bunu da aldık. Şöyle hemen golümü de atıyorum. 1-0 yapmış olduk bile 17-18 saniye içerisinde. Böyle hiperime de ultime de bir vuruş var sadece. O yüzden bir vuruşu attık. Temizinden yardıracağım buradan. Güzel bir balon. Sana da vurdum.
Hocam balon neler yapıyor hocam? Balon neler yapıyor? Çok sağlam bir el. Yine çok kısa sürdü maç. Yine sağlam bir kadro geldi karşıya. Hocam ama fark eder mi? Fark edebilir. Bak bu sefer Nita falan da var. Güvenemedim hocam. Allah dur. Koltuğun bütün mermilere oturdum orada maşallah. Adam sağlam ortaya geçirdi. Buradan bir sala <laughs> yollayayım ben o Nita'yı. Nita'yı nasıl pasladım oradan. Güzel bir pas oldu. Şimdi şu Rico'yu yakalayamadık. Tamam. Seni yakaladım o zaman. Oğlum hangisine döneyim şaşırıyorum. Bütün lane'lerden bana vuruyor ki adamlar. Tamam güzel. Kaçtık. Kaçtık, hiç sıkıntı yok. Güzel. Güzel bir kill. Buradan gol çıkarırız. Bahadır'dan pas geliyor. Topu aldım, hemen gidiyorum. Önümü de açtı. Şöyle hemen golümü atıyorum arkadaşlar. 1-0 yaptık. Sıkıntılı bir kadro var karşımızda. Yani benim karakterim için sıkıntılı tabii ki. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şöyle aksesuar gelmeden evet onu bir itleyelim. Güzel güzel. Sen indin kanka. Sana bir tane vurdum. Ay bir tane daha vursam ikisi birden düşecekti ama vuramadık. Aa atamadı lan. Aa bro ama koltuğu küçük ya aga. Adam kırmamış ki burayı yani. Adam mantıken en köşeye vuracak zaten. O kıramamış. Bence koltuğun suçu gibi birazcık. Koltuğa yakıştıramadım bu tarz hareketler. Böyle Nita'yı yine bir yollayayım. Aksesuara bastım. Şöyle hiperimi her şeyimi bas, topu getireyim ben. Tamam dur, getiriyorum topu arkadaşlar. Bir dakika kırma bir şey yapacağım. Oğlum yine trick shot yapıp sağdan sola atacaktım. Direkt sağa vurmuş oldum. Oo, best üçlü geldi ya. Karşıda Zalim Bibi, Mortis ve Dynamike var. Haydi bakalım şöyle bir Bibi vs'si atalım seninle. Kral gel bakayım buraya. Şöyle bir yok yakalayamadık arkadaşlar. Bibi yatıyor orada bekliyor. En uygun anı kolluyor kardeşim. Ama ona vurdum. Sana vuramadım. Size vuracağım. Gelin buraya. Nereye gidiyorsunuz? Yeter daha. Bunu bir indirelim. Helal olsun takım. Bravo takım. İtleme lazım galiba. Bir saniye. Oo çok güzel tuttular bu arada. Bravo. Bravo. Dino güzel oynuyor bu arada arkadaşlar. Dino şu an çok tehlikeli oynuyor kardeşim. Ona bir dikkat etmemiz lazım. Onu indirmemiz lazım. Gol geldi galiba. Galibe. Şöyle seni bir itledim. Arkadaki Bibi patates. Bibi patatesle Mortis'ten kurtulamadık. İki kere değdi bu arada o Bibi'ye ve öyle düşmüş oldu da. Birazcık sıkıntı oynuyor adamlar şimdi. Ama alabiliriz ya. Dino'yu bir egale edersek ki mesela şu an Çak. Oğlum adam gol atsın diye adamı ben attırdım. Golü ben attırdım. Bana yazar. Bana yazar hocam. Selamünaleyküm agalar. Dino'cum. O da bastı. Şak şöyle bir tane daha. Oğlum Mortis öyle artık kaç tane vuracağız daha sana. Buraya bir pas. Ama itleme gelmeliydi ya orada. Sanki gelmeliydi.
Güzel. Dino gitti. Mortis de gider. Gol geldi. Tamam, 1-1. 1-1 hocam, 1-1. İkincisini de istiyorum. Şöyle seni itledim, geçmiş olsun. Oğlum yine ulti aldı bu adam. Niye sürekli ulti alıyor? Anlayamadım. Al kanks. Ultin de var. Gol. Ana. Lan atamadı. Ulan atamadı. Şöyle bir hiperimi açıyorum ben. Şöyle sana bir balon. Şöyle sana bir hiçbir şey. Onu bir yakalayayım be. Hadi be. Hah, yakaladım. Al kanks. Gol. Güzel. Evet arkadaşlar, karakterimi 862 kupaya kadar getirdim. Şu anda 10 tane kazanma serim var ve toplam puanım 24.778. Yani son maça şu anda giriş yapacağım. Yani normalde taktiğimiz 700-800 kupa aralığındaydı ama görmüş olduğunuz gibi kazanma serisi var ve seri de ustalık da bitiyor diye bu sefer kupayı düşmedim. Yani olabildiğince tekrar yüksek kupaya çıkardım karakteri. Maçı kazanmamız Bibi'nin ustalığını bana vermiş olacak. İki tane tankımsı, bir tane de Cordelius'umuz var. Ben Cordelius'a doğru tabii ki geçmeyeceğim. Şu sağ taraftan bir oynamaya çalışalım. Şak şöyle. Oo, gelen yok. Gelen yok, sıkıntı. Ha, şimdi gelmiş. Şöyle bir tane bir vurduk. Ona bir tane bir vurdum ben. Hocam şöyle. Oğlum nereye gittiniz? Osman Aga mısınız? Ne dolanıyorsunuz ya etrafta? Evet, sağlam dolanıyor adamlar. Şimdi şöyle bir can almam lazım. Biz gol yiyor olabiliriz yalnız, öyle bir problemimiz var. Gol yedik mi acaba? Yedik. Yani olabilir. Yapacak bir şey yok hocam. Yapacak bir şey yok. Ben buradan rushlasam he, sıkıntı. Güzel aksesuar. Güzel aksesuar. Koş. Pas pas pas. Tamam, 1-1 oldu bile. 1-1. Oğlum çekti lan adam beni. Terbiyesiz herif. Oğlum bir de aksesuar yedik ya. Kanka niye o Jacky'ye bulaşıyorsun ki sen? Hiç bulaşmasa orada. E kanka gol yedin. Tamam, Jackie bu sefer tutamadı arkadaşlar. 1-1. Tamam tamam, sıkıntı yok. 1-1 yaptık. İlginç bir maç dönüyor şu anda. Hocam böyle aksesuarı basıp benim saldırma vaktim geldi. O ona seker. Sana da şöyle bir balon. Son maçımızda da şovumuzu yaparız. Ha. Hadi geçmiş olsun. Topu ben almayayım kanka. Ha, ulan. Yani hocam hiç yakıştı mı sana Jacky'ciğim? Geliyorsun, çekiyorsun, mekiyorsun. Şak şöyle bir vurdum. Seni yakaladım. Tam onda. Gol. Ben ölmüyormuşum. Ben öleceğim zannettim bu arada. Ölmedim. Tamam, güzel. Galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Yıldız oyuncu olmama gerek yoktu ama güzel bir istatistik de yaptık. Karakterimi tekrardan hem 874 kupaya getirmiş oldum. Hem de ustalık rütbesini şu anda tamamladık. Ve sırada ne var? Bu ödülleri toplamak var. Bak, bu ödülleri toplamadan önce tekrardan sizlerden videoya şu anda beğeni atmadıysan bir tane beğeni atmanı istiyorum. Çünkü hocam bunu kasmak gerçekten kolay değil. Oturdum 3 gün deli gibi Bibi oynadım.
Bibi'mi geliştirdim yani. Bibi oynama şeyimi geliştirdim. Şöyle yeni oyuncu simgesini de aldım. Son olarak da oyuncu ünvanı ortamın havalısı Bibi de bunu almış oldum ve artık dördüncü ustalık oldu bu arkadaşlar. Şöyle hemen profilimize isterseniz bir girip bakalım. Ünvan kısmına geldiğim zaman Cici Kuş, Gece Yaratığı, Ortamın Havalısı ve Brawl Stars CEO'su. Ortamın havalısını buradan seçiyorum. Ve kartla da bu şekilde gözüküyor. Bir oynatma listesi yapacağım arkadaşlar. Diğer ustalık bölümlerini şu yukarıdan gidip izleyebilirsiniz. Dördüncü bölüm oldu artık bu. Önceki bölümlere de oradan ulaşabilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna geldim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.